Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Seçme sorulara devam ediyoruz. Endemik yayınlarından sizin için belalı konu olan olasılıktan bir soru seçtik. Şimdi vakit kaybetmeden başlayalım. Çok zor değil, temel tarzda bir sorudur. Sadece yaklaşımınızı geliştirmek açısından seçtik bu soruyu. Şimdi çene yapmayalım, başlayalım. A torbasında iki mavi altı siyah. B torbasında özür dilerim dört siyah iki mavi top vardır. Buna göre A ve B torbalarından, işte bu ifadeler zaten sorunun gidişatını belirliyor. Aynı anda birer top çekildiğinde çekilen topların farklı renkte olma olasılığı kaçtır? Şimdi o zaman şöyle diyeceğim. Ya bundan aynı anda çekiyorum ya, bir tane bundan bir tane bundan. Ya bundan çektiğim siyah gelecek ve aynı anda bundan çektiğim mavi gelecek ki renkleri farklı olsun. Ya da bundan mavi bundan siyah çekeceğim. Aynı anda olması zaten olayı belirliyor. Yani kısacası ilkinden siyah çekeceğim ve şunu da hatırlatalım, tekrar tekrar şurada hatırlatalım. Ve olasılık gibi ifadelerde konularda çarpma mantığıyla oluşur, alternatiflerdir. Veya dediği zaman da senin aklına ne gelecek? Toplama. Bunları şifre olarak şöyle aklında tutman da fayda var. Devam edelim. Bundan siyah gelecek ve aynı anda renkleri farklı olması için aynı anda çekiliyor. Bundan mavi gelecek. Böyle bir durum olabilir. Veya bundan mavi gelecek ve aynı anda bundan siyah gelecek. Olay bu. Peki bunları da inceleyelim. Bundan siyah gelme olasılığı nedir? sekiz top var. Olasılıkla ilgili tekrar hatırlatalım. Olasılık istenen bölü tüm olarak aklımızda kodlayabileceğimiz bir şeydir. Bir şeyin olma olasılığı olabilecek tüm durumların tüm e, alt kısma yazıldığı paydaya, istenen durumların sayısının üst kısma yazıldığı bir disiplindir. Şimdi bunun birinci to-, e, torbadan gelenin siyah olma olasılığı. Bütün durum sekiz tane. Siyah istenen altı tane. Çarpı. Bunun mavi olma olasılığı ikinci torbadan gelen, dikkat et. Birinci torbadan bu, iki bu. bir bu, iki bu. İkinden mavi gelme olasılığı. Tüm top sayısı, sayısı dört, iki daha altı. Maviler iki tane. Artı. Birinciden mavi gelme olasılığı. Tüm durum sekiz. Mavi iki tane. Çarpı. Bunu da hesaplıyoruz şimdi. İkincisinden sarı gelme olasılığı. Tüm durum altı tane. Mavi kaç tane? iki tane.
Pardon, siyah gelme olasılığıydı. İşte hatamız burada olmasını düzeltelim. İkincisinin siyah gelme olasılığı siyah dört tane. Buraya kadar iyi. Şimdi e o zaman bakın altılar sadeleşti. Bak ikiye böl bir, ikiye böl dört. iki kere dört sekizdir, aşağıdaki sekizi götürür. Bu işlemlerin sonucunda ne kalır elime? Burada bir, aşağıda dört var. Yani bir bölü dört kaldı. Artı burada da ne kaldı? Yukarıda bir şey kalmadı. bir, aşağıda da altı kaldığını görüyorum. Güzel. E burada da dört ile altı on iki de eşitlenir. on iki eşitlemek için bunu üç ile genişleteceğim. Bunu iki ile. üç kere bir üç. Paydalar eşitlenecek zaten. iki kere bir iki. üç kere iki altı. E bunun sonucunda da istenen olasılığın beş bölü pardon özür dilerim. Sorunun sonuna getir, orada rezil et. altı kere iki on iki, dört kere üç on iki. on iki de eşitlenirdi. İstenen olasılığım ne oldu? Üst taraf beş, aşağı taraf on iki. beş bölü on iki benden istenen olasılık hesaplamasının sonucu olur arkadaşlar. Var mı? Olmaz mı? Cevabımız Adana. Tekrar tekrar şunu uyarılarımızı yapalım. Ve çarpmayı sana hatırlatsın veya toplamayı. Güzel. Olasılık dediğinde istenen bölü tümdür. Bunu akılda tutacaksın. Ve öncelikleri, yani aynı anda mı var? Aynı anda mı yapılıyor? Şöyle belirteyim. Aynı anda mı yapılıyor? Top, bir tane top çekilip atıldıktan sonra içine bir daha atılabiliyor mu? Bu tür şartları teker teker dikkatin göz önünde bulundurmayı gerektiriyor. Umarım faydalı olmuştur. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.